<laughs> Ama nereden çalacağız? Ne oldu lan? <laughs>
Fotoğrafını çekeyim şöyle. Böyle dur.
Merhabalar klarnet severler. Pratik Klarnet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yıldız Tilbe'nin Çabuk Olalım Aşkım şarkısını geçeceğiz. Fakat şarkıyı Aytaç Doğan Usta'nın Kanun Resitali albümünde çaldığı tondan geçmeye çalışacağım. Çünkü ona birlikte eşlik ederseniz sizi çalım anlamında daha çok geliştireceğine inanıyorum. İsterseniz hemen şarkıyı çalışmaya başlayalım. Şarkıya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Solfej yaparken bemol veya diyez söylenmiyor. Çünkü ağzım yetişmez söylemeye şarkının ritmine. La bemollere la, si bemollere si, mi bemollere de sadece mi diyeceğim. Aytaç Hoca şarkıyı sol üzerinden çalmış. Sol üzerinde Kürdi dizisi yapıyor. Makamı demek doğru değil. Çünkü bir makam özelliği göstermiyor tam anlamıyla. O yüzden sol Kürdi dizisi dersek daha doğru olacaktır. Ne yapıyorum? Şarkının ilk oktavı, ikinci oktavındayım. Üçüncü oktavındayım. Ne yaptım? Sol ilk oktavdayım. La bemol. Si bemolü böyle alıyorum. Çünkü daha önce de anlattığım gibi şu geçiş bizi birazcık zorlayacaktır. Sol, la bemol, si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol. İlk oktavını bitirdim. Sol, la bemol, si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol. Şarkının ikinci oktavını bitirdim. Sol, la bemol, si bemol, do, re, mi bemol, fa ve sol olarak üçüncü oktavı da bitiriyorum. Şimdi de şarkıya geçelim. Ne yaptım? Sol, la, mi, re, do, si, la, si, sol, la, mi, re, do, si, la, si, la, si, do. Ne yaptık? Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol, fa, sol, la, si, si, do, mi, re, do, si, la, si, sol. Şimdi de bunu bir oktav üstünden çalalım.
Ne yaptım? Sol, la, mi, re, do, si, la, si. Sol, la, mi, re, do, si, la, si, la, si, do. Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol. Fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si. Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol. Buraya dikkat. Dilli. Fa, sol, fa, sol, la, sol, la, si, la, si. Mesela bu tarz hareketler sadece bu şarkıya özgü bir şey değil. Bu tarz minik hareketleri oturtursanız pek çok başka melodide ara saz olarak ya da böyle bir geçiş olarak kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim şarkı sözlerine. Fa, sol, si, la, sol, la, sol, sol. Aslında aynısı. Fa, sol, si, la, sol, la, sol, sol. Yani ne yaptım? Çabuk olalım aşkım, her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım. Adamayın, yalan ediyorlar vallahi. Ne yaptım? Fa, sol, la, sol, fa, mi, re. <laughs> Dur bir daha alacağım. <laughs> Fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re. Aynısı gelecek. Fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re. Mahşere kadar değil tabii ki. Gidene eyvallah diyoruz. Ne yaptım? Re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, si, do, re.
Re, mi, sol, fa, mi, mi, re, do, si, do, re. Ne yaptık? Do, re, fa, mi, mi, re, do, do, si, la, la, si, do. Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol, fa, sol, la, si. Aynısı gelecek. Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. İlk oktava attım kendimi. Niye attım? Şimdi ilk oktavdan çalacağım bir kere. Ondan sonra şarkıyı patlatacağım. Sol, la, mi, re, do, si, la, si. Sol, la, mi, re, do, si, la, si, la, si, do. Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol, fa, sol, la, si. Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Fakat buradaki solden değil, yani ikinci oktavın solünden değil, üçüncü oktavın solüne atıyorum. Ne yaptım? Sol, la, mi, re, do, si, la, si. Sol, la, mi, re, do, si, la, si, la, si, do. Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol, fa, sol, la, si. Si, do, mi, re, do, si, la, si, sol. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer çalışmalarımı beğeniyor ve desteklemek istiyorsanız aşağıdan beğen butonuna basabilir, abone olabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Hayat müzikle, müzik klarnetle güzel. Hoşça kalın, klarnetle kalın.